Munzur Üniversitesi'nde mezuniyet töreni düzenlendi. Eğitimini tamamlayan bin altı yüz yirmi bir öğrenci mezun oldu. Amfitiyatroda düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Mezuniyet törenine Tunceli Valisi Bülent Tekbıyıkoğlu, Munzur Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kenan Peker, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Taner Şengün ve Profesör Doktor Nuran Cıkcıkoğlu Yıldırım, akademik ve idari personel, öğrenciler ve aileleri katıldı. Törende konuşan Vali Bülent Tekbıyıkoğlu, bu güzel eşsiz panoramada çocuklarımız eğitim gördüler ve şimdi buradan mezun olacaklar. Hepsi Tunceli'nin birer kültür elçisi olacak. Mezun olan bin altı yüz yirmi bir öğrencimizin her birisini ve onların ailelerini tebrik ediyorum. İnşallah memleketimize, vatanımıza, milletimize hayırlı birer yetişkin olurlar dedi.
bin altı yüz yirmi bir öğrencimizi mezun etmek için bir araya geldik. Bu bir bayram, bu bir düğün. Hepiniz bu merasime, bu törene öncelikle hoş geldiniz efendim.
Munzur Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kenan Peker de öğrencilerini mezun etmenin sevincini ve gururunu yaşadığını dile getirerek mezun öğrencilerimize hayatlarının yeni döneminde başarılar diliyorum dedi.
Geleceğimiz bugün olduğundan çok daha aydınlık olacaktır.
Konuşmaların ardından diplomalarını alan öğrenciler keplerini havaya atarak mezun olmanın mutluluğunu yaşadı.